Selçuklu mimarisinin en büyük özelliklerini bu camide bulabilirsiniz. Ama caminin ana konsepti şu: sadelik. Ve bu gördüğünüz büyük camlar, içerideki ışığın tamamen yansıması, bir sadeliği ve ışıktan her türlü tasarrufu sağlamak için dizayn edilmiş bir güzel bir mimari olarak düşünüyorum. Özellikle süsleme ve hat sanatında burada da bir sadeliğe gidilmiş, bir saflık var camide. Yani saflığı ifade ediyor.
Yaklaşık on iki milyon dolara mal olan, üç bin kişinin aynı anda ibadet edebildiği Hoca Ahmet Yesevi Camisi, açılışının ardından hem ibadet hem de ziyaret amaçlı yoğun ilgi görmeye başladı. Milletimizin kardeş Kazakistan halkına vefa göstergesi ve ümmet kardeşliğinin bir nişanesi olarak inşa edilen caminin bütün maliyeti Türkiye Diyanet Vakfı tarafından karşılandı.